Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tercihlerimizi ÖSYM sistemine nasıl gireceğiz? YKS tercihlerimizi, üniversite tercihlerimizi o konuya bakacağız. Videomuzda çok öyle hani sıralamayı şuna göre yap, bunu alta yaz, bunu üste yaz gibi şeyler hakkında çok konuşmak istemiyorum. Zaten bilenler, hocalarımız bu konuda sizi bol bol uyarıyorlardır, konuşuyorsunuzdur. Ama ufak tefek hatırlatmalarım olabilir. Şimdi ne yaptık? AIS ÖSYM diye Google'dan aradık. Zaten açılan ekranda ilk çıkan site ÖSYM'nin sitesi. Buradan giriş yaptık. İster ÖSYM şifreniz varsa buradan giriş yapabilirsiniz. İsterseniz E-Devlet şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Ben E-Devlet'le yapacağım. Evet, şu anda ekranımız açıldı, geldi. Şimdi arkadaşlar ÖSYM'nin aday işlemleri sistemi sayfamız geldi. Burada hemen başvuru sürecindekiler kısmından bakın yks 2021 tercih bölümü. Buraya tıkladığımız zaman fotoğrafımız, kimlik bilgilerimiz, adresimiz ve tercih bilgileri. Ben daha önce bu tercihle ilgili 3 tane bölümü zaten yazmıştım. Ancak merak etmeyin, az sonra sileceğim ve nasıl yazdığımı tekrar göstereceğim. Sadece Adalet Uzaktan Öğretim, Ankara Üniversitesi, Adalet Aksaray Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Adalet bölümlerini tercih edeceğiz. Yine ekranı aşağı indiğiniz zaman burada başvuru kontrol ve ön izleme şeyi var. Bu sekmesi var. Bundan korkmayın. Bu güzel bir sekme. Az sonra bakacağız ne işe yaradığını. Evet, hemen şuradan hem nasıl sildiğimizi de göstereyim. Bakın buradan imleçte işaretledim, sildim. Şöyle yaptığım zaman bunu atlayabilirsiniz. Sildi. Sildi. Evet, sildi. Şimdi arkadaşlar az önceki tercih sıramıza göre tercihlerimizi işleyelim. Benim size tavsiyem mutlaka bir yazılı bir şekilde kodlar ve bölüm bir liste halinde elinizde olsun. Bilgisayarınızda kaydedebilirsiniz ancak kontrol amaçlı bir el yazınızda bir liste halinde elinizde olması çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, hemen tercihlerimize başlayalım. Az önce yaptığımız gibi. Az önce Ankara Üniversitesi Adalet Bölümü Uzaktan Öğretim Programı'nı birinci sıradaydı. Zaten ben öndeki notlarda birinci tercihimin o olduğunu görüyorum. Bakın kodunu girdim. Buraya bastığım zaman evet doğru, Ankara Üniversitesi Uzaktan Öğretim Programı Adalet Bölümü dedik. Devam ediyorum tercihime. Zaten bunları sıralamasını daha önceden yapmıştım. Notlarımı almıştım.
Bakalım. Evet, Aksaray Üniversitesi Adalet Bölümü, Aksaray Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Doğru, kontrol ediyorum kağıdımdan da. Aynı zamanda diyelim ki normalde kodu bir yanlış yazmış olalım, bakalım ne olacak. Biliyorsunuz şu anda Akdeniz Üniversitesi Adalet Bölümü'nü girmem lazımdı. Aa, diyor ki bize, bak diyor, senin kodun yanlış, az önceki kodun diyor. Başka bir kod girdin diyor. Kontrol et diyor. Sistem bizi uyarıyor. Kontrol ediyoruz tekrar. Şimdi bir deneyelim bakalım. Evet, kesinlikle Akdeniz Üniversitesi Adalet, Adalet Meslek Okulu Adalet Bölümü diye geldi. Şimdi şu açılan ekranlar, az önce açıp kapatım ekranlar ne işe yarıyor? Bir ona bakalım. Diyelim ki siz bölüm üzerinden aratmak istiyorsunuz. Yani elinizde kod yok. Ben tavsiye etmiyorum bu şekilde yapmanızı. Neden? Az sonra yapabileceğiniz yanlışı göreceğiniz için. Diyelim ki yine Ankara Üniversitesi bu Adalet Uzaktan Öğretim Programı'nı buradan bir arayayım bakayım ne olacak. Ankara Üniversitesi Adalet bölümüne girdim. Bakın şimdi ne olacak. Efendim bir sürü geldi. Bir kere buradan doğru üniversiteyi bulmam lazım. Aman bulamadım. Ne yapacağız? Devam etmemiz lazım. Heh, burada. Benim seçmek istediğim bölüm. Az önce girdiğim bölüm. Bakın ama bir sıkıntı var. Burada Ankara Üniversitesi uzaktan öğretim olmayan, normal örgün eğitim olan bir bölüm de var. Burada iki tane bölüm değişik şartlarda iki tane bölüm karşınıza çıkabilir. Yanlış yere işaretleyebilirsiniz. Farklı bir üniversitede yanlışlıkla bir tercih yapabilirsiniz bu şekilde arayarak. O yüzden de burada sadece üniversite adı ve bölümle aranabiliyor. Kodla da aranmıyor. O yüzden de ben bu ekranı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Sizin yapacağınız şey kodlarınızı güzelce yazıp karşısına bölümü yazıp buradan kontrollü şekilde gitmek. Yine sistemin şöyle bir özelliği de var. Mesela başka bir bölüm, normalde tercih etmek istemediğim bir bölüm yazacağım. Aynı zamanda tercih hakkım olmayan bir bölüm yazacağım. Çünkü ben sınava sadece TYT'ye girdim. Diğer bölümlere girmediğim için 4 yıllık bölümler yazamıyorum. Ancak buraya bir tane Koç Üniversitesi Fizik bölümü İngilizce burslu maşallah geldi. Şimdi burada diyelim ki böyle bir tercih yaptım. Bakın 3 tane normal tercihimin sırasına göre yaptım. Bir de üzerine yanlış yazmış olabilirim. Ya da tercih hakkım olmayan bir bölümü yazmış olabilirim. Geldi.
Şimdilik bir devam edelim bakalım. Şunlar nedir? Bunlara bakalım. Arkadaşlar bunlar yine tercih kılavuzunda da yer alan şartlar. Burada işte bu bölümle ilgili özel koşullar var, özel açıklamalar var. Bunları mutlaka zaten okumuşsunuzdur bu tercihleri yaptığınıza göre farkındasınızdır. Ama sistem ne yapıyor size bir de burada hatırlatıyor. İşte mesela Koç Üniversitesi'nde diyor böyle böyle bir mutabakat vardır diyor falan filan diyor. Ondan sonra burada zorunlu hazırlık sınıfı dahil indirimler falan filan var. Bunları size anlatıyor. Öğretim dili İngilizce'de bak aman ha diyor. Evet, şimdi 4 bölümümüzü buraya yazdık. Dediğim gibi bir tanesini yanlış yazdık aslında. Seçme hakkımız bile yok. Ancak gelelim buraya. Başvuru kontrol ve ön izleme. Dedim ki buradan korkmayın dedim. Buradan bir sıkıntı yok dedim. Buraya basabilirsiniz. Aa, ne diyor? Diyor ki 4. tercihteki program için ilgili puan türünde yeterli puanınız yok. Yani sizi sistem yerleştirme şansınız olmayan bir bölüme de yazmaktan böylece uzak tutuyor. Diyor ki 4. bölümü çünkü sen diyor sadece TYT'ye girdin diyor. Bunu diyor sil diyor. Buraya tercih yapamazsın diyor. Evet, az önce ekranın açıldığı tercihlerimize nihayet kavuştuk. Buradan başvuru kontrol ön izleme geldi. Efendim bakın aynı sırayla buraya yazdı. Şimdi şu onayladan korkuyorsunuz. Onayla hiç dokunmuyorsunuz şu anda. Çünkü daha tercih için süremiz var. Düşüneceğiz, taşınacağız. Daha 15 gün süremiz var. Biliyorsunuz 20 Ağustos'a kadar süreç uzatıldı. Başvuru süreci. Biz ne yapabiliriz? Buradan başvuru ekranına tekrar dönüp üzerine bol bol düşünüp efendim neyi öne yazayım, neyi ekleyeyim. Sonuçta daha 24 tane şansım var. Yazma şansım var. Bunları yapabiliriz. O yüzden de şu an onay düğmesine basmanıza gerek yok. Ancak tercih süreci bittiğinde onay basmamışsanız hala da tercih etmemiş sayılacaksınız. Yani mutlaka ki tercih sürecinden bitmesinden önce onaylama düğmesine, yani şuna basın. Yoksa bunu bu şekilde bırakırsanız buna basmadan hiç tercih yapmamış sayılırsınız. Bakın ne diyor? Onaylanmayan başvurular geçersiz sayılacaktır diyor. Başvuru ekranına geri döndüm. Diyelim ki ileride fikrimi değiştirdim. Efendim dedim ki ben dedim bunu ilk sıraya almak istiyorum dedim. Bakın buradan oklardan bunu yukarı alabilirim. Efendim bunu ben ikinci sırada yazmak istiyorum dedim. Alabilirim, indirebilirim, kaldırabilirim. Ne yaparsak yapabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. İlk halimize geri dönelim. Ve arkadaşlar sistemi bu şekilde kapattığımız zaman bile bu ekran yine karşınıza çıkacak. Yani tekrar tekrar diyelim ki bugün bunu yazdınız ama onaylamadınız. Düşünmek istiyorsunuz. Sisteme çıkış yaptığınızda tekrar geri döndüğünüzde aynen bu ekran karşınızda Bu şekilde var oluyor olacak. Ufak uyarılarımız var dedik. Onları söyleyelim dedik. Bir kere arkadaşlar bu tercih listesindeki kodları geçtiğimiz senelerdeki kılavuzları kullanmayın. İnternet sitelerindeki kılavuzları kullanmayın. Şu anda güncel 2021 yıl tercih kılavuzunu ve kodlarını kullanın. Aman dikkat. İkincisi arkadaşlar, ben bu işi bilgisayarda yapmanızı öneririm. Yazılı listeniz mutlaka olsun. Şartları okuyun. Zaten hani tercihi neyi başa, neyi sona, neyi yaz, neyi yazma diye uyarılar yapmayacağımı söyledim ama yine de yapacağım. Okumak istemediğiniz bölümü, okumak istemediğiniz üniversiteyi, gitmek istemediğiniz, yaşamak istemediğiniz şehirleri yazmayın. Kesinlikle yazmayın. Ya bu çıkmaz ama ben bir yazayım diye de yine de yazmayın. Tercihlerinizi ona göre yapın. Bir de arkadaşlar son bir uyarımız var. O da şifrenizi kimseye vermeyin. Neden? Çünkü bazen olabiliyor. Aileler öğrencilerin hayatına, bizlerin hayatına müdahale ediyorlar. Bizim için daha iyi düşüneceklerini düşünerek tercihlerimizi değiştirebilip onaylayabiliyorlar. Bakın onaylandığı zaman, onayla düğmesine bastığınız zaman bu iş biter. Ona göre arkadaşlar benim size tavsiyem, tabii ki ailenizle ilişkiniz farklı olabilir. Ancak benim tavsiyem şifrenizi kimseye vermeyin. Yoksa sizin adınıza birisi bir tık düğmeyle hayatınızı belirler. Eğer ki üniversiteyi kazanırsanız da sitemizde, aynı zamanda kanalımızda bol bol burs haberleri olacak. Sizlere burs konusunda yardımcı olmak isteriz. Bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Buradan da çıkış yapıyorsunuz. Hoşça kalın.